Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dişil enerjinizi yükseltmek için biraz konuşacağız. Dişil enerji kadınların duygusal zenginliklerinin ve yaşam enerjilerini ifade eden bir kavramdır. Bu enerji kadınların kendini keşfetmesine, potansiyellerini ve duygularını daha iyi ortaya çıkarmalarına yardımcı olur. Ancak yoğun iş temposu, aile sorunları ve sosyal ilişkiler kadınlarda bu enerjinin düşmesine, erkeğin ilgisizliği de neden olabilir. Eksikliği ise daha mutsuz bir gün, kötü düşünceler ve sağlıksız ikili ilişkiler anlamına gelebilir. Kısacası dişil enerji iç dünyanızdan dış dünyaya kadar birçok şeyi etkileyebilir. Peki, azalan dişil enerjiyi, enerjinin artırmasının yolunu deneyimlemek ve mutlu bir, neşeli bir insan olalım. Hadi bunun için ne yapalım? Bir, saçlarınızı sürekli bağlamamayalım. Açık bırakalım. Bunun e, bağladığımızda eril enerjiyi aktif ediyoruz. Biz dişil enerjiyi aktif edeceğiz. İki, kendinize bakmak. Makyaj yapalım. İlle de full makyajla gezelim demiyorum. Bir ruj sürün. Hiç olmazsa bir ruj sürün. Kendinizi güzel hissetmenizi sağlayacaktır. Sürekli eşortmanla gezmeyin. Onun yerine daha iyi hissedeceğiniz kıyafetleri tercih edin. E, tamam, sürekli paltolon paltolon e, bu beni rahat eder ve güzel gösterir. Güzel paltolonlar var. Ama arada etekle elbiseyi de tercih etmeye çalışalım. Mümkünse gideceğimiz ortamlar uygunsa e, tercih edebiliriz. Bir başka önerim, kendinize çiçek alabilirsiniz. Birinin size çiçek almasını beklemeyebilirsiniz.
Diğer maddeye geçelim. Ee, gül özel esanslı, yani gerçek olanları kullanmak. Ee, özellikle yüzünüzü, yüzünüze, e, üçüncü gözünüze, e, göbek deliğinize bunu uygulamak. Bu e, dişil enerjinizi aktive eder. Ama bunlar biraz pahalı olduğu için ha ben bunu kullanmak yerine ne kullanayım diyorsanız ben çiçek suyu kullanıyorum. Gül suyu, par-, gül suyu yemeklere de şu kullandığımız, e, çiçek suyu olarak sattıklarından kullanıyorum. Onu da kullanabilirsiniz ki ben, e, gerçekten onu kullandığımda fresh hissediyorum kendimi. İnanılmaz. E, vücut, bu arada yüzümü de, e, onunla temizliyorum. Ve kendimi böyle mutlu hissediyorum onu kullandığımda. Siz de kullanabilirsiniz. Aynı yöntemle, her, yani aynı yöntemle, e, aynı yerlere, e, kullanabilirsiniz. Bir diğer, e, maddeye geçelim. E, yani kendinizi bazı zamanlarda bakımsız hissediyor olabilirsiniz. Bu dönemde kendinize bakmak için, e, oje sürebilirsiniz. E, ben oje sürmeyi sevmem demeyin. E, yani mümkün mertebe oje kullanmaya çalışın ya da onun yerine, e, tırnaklarınızı uzatabilirsiniz. Bu da kadınsal bir, e, şeydir. E, bir diğer şey ise, e, bana eğitmenim şey demişti. Parfümü, e, boynuna kullanma. E, benim tiroidlerde problem var. O yüzden onun yerine saçlarına sık parfümü demişti. Bunu yapabilirsiniz. Ve bu, e, daha çok dikkat çekmeye, e, de yarıyor. Bunları deneyin.